Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneyimiz deney 4. 3 fazlı sincap kafesli indüksiyon motor testleri. 4.1'de bağlantı ve motor yönü kontrolünü, 4.2'de de yıldız üçgen yol verme testini gerçekleştireceğiz. Bu haftaki deneyimizde kullanacağımız makinemiz 3 fazlı sincap kafesli motor. Bunun üzerinden öncelikle bağlantılarımızı gerçekleştirip motor yönünü kontrol edeceğiz. Daha sonra yıldız üçgen yol vererek bazı parametrelerde ölçümlerimizi gerçekleştireceğiz. Bağlantı diyagramına geldiğimizde 3 fazlı akım limit koruma şalterinden sonra 3 fazlı güç kaynağıma bağlantı sağlıyorum. Oradan çıktıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi 3 fazlı beslemelerim var. Sigorta setine giriş yapıyorum. Sigorta setine giriş yaptıktan sonra burada motor yönünün kontrolü için bakın stop, forward, reverse, yani ileri yönlü ve geri yönlü olmak üzere yönümü belirleyen bir modülüm var. 3312C modülüm. Bundan faydalanacağız. Reversing switch diye geçiyor. Yani tersleme anahtarı diyebiliriz. Yönü değiştirmek için biz bu modülü kullanıyoruz. Ve bu modülden çıktıktan sonra da 3 fazlı çıkık kutuplu, özür dilerim, 3 fazlı sincap kafesli motoruma giriş yaparak burada bağlantılarımı gerçekleştireceğiz. Şimdi buradaki bağlantılara baktığımda uygulama kısmından bakalım, burada tam net çıkmamış çünkü. Gerçi şurada da bakın kısa devre bağlantısı verilmiş. U1, U2, V1, V2, W1, W2 fazları. Bu aslında şunu sağlıyor. Yani ben şuradan geldikten sonra, şuradaki fazdan geldikten sonra hiçbir arada değişiklik yapmadan direkt kısa devre yaparak sadece, yani motora bir tork bindirmiyorum, bir yük bindirmiyorum. Sadece motorun yönünü kontrol edeceğim. Ne yapacağım? Şuradaki fazlar arasında bağlantıyı değiştireceğim. Ters yönlü, ileri yönlü olacak şekilde. Şuradaki fazlar arasındaki beslemenin yönünü değiştirdiğimde motorumun yönünde değişiklik gözlemlemem gerekiyor arkadaşlar. Teorik kısımdaki bu bilgi uygulama kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi 3 faz akım limit koruma şalterim ve 3 fazlı güç kaynağım var. Zaten bakın arada hatlar arasında bağlantım devam ediyor. Buradan çıktıktan sonra arkadaşlar Buradaki gördüğünüz gibi sigorta setine giriş yapıyorum. Fuse set diye geçiyor bu. Oradaki birinci hat F1 sigortama, ikinci hat F2, üçüncü hattımda F3 nolu sigortama giriyor. Sigortadan çıktıktan sonra şurada gördüğünüz tersleme şalterim yönümü belirlememi sağlıyor. L1, L2, L3, yani birinci hatta girdim, ikinci hatta, üçüncü hatta girdim. Çıktığımda da U ve W fazlarından çıkış sağladım. Ben burada işte yön değişimi yapacağım. Bakın kapatma şeklinde şalter koymuş buraya. Bunu nasıl sağlayacağım? İşte şuradaki Puko şalterden, yani for yaptığımda ileri yönlü, reverse yaptığımda onun tam tersi yönde motorumun dönüşünü gözlemlemem lazım. Bu tersleme şalterinden çıktıktan sonra 3 fazlı sincap kafesli, zaten şuradan ismini de görüyorsunuz. Squirrel sincap demek İngilizce'de. 3 fazlı sincap kafesli motoruma giriş yapıyorum. L1'den bakalım burada ne olarak geçiyor? U1, V1, L2'den V1'e, L3'ten de W1 fazıma giriş yapıyorum. Şurada da gördüğünüz gibi yani aradaki şu kısa devreleri atarak arkadaşlar ben sadece bunu beslemiş oluyorum. Motoru beslemiş oluyorum. Ve tersleme şalteriyle motorumun yönünde değişiklik gözlemlemem gerekiyor. Şimdi işlem basamaklarına geçiyoruz. İşlem basamaklarına geçtiğimde birinci madde standart. Modülleri masanın üzerine kurmamız isteniyor. Makine, motoru vesaire. İnversör şalter üzerinde bulunan inversör anahtarı stop konumuna getirin demiş. Şurada gördüğünüz gibi ben daha önce stop konumuna getirdim. Şu an stopta. Bir sonraki işlem basamağında ise sırasıyla 3 kutuplu akım limit, yani sistemi beslememiz isteniyor. Biz şimdi sistemi besleyeceğiz. Ne diyor? İnversör şalter üzerinde bulunan inversör anahtarını for konumuna getiriniz. Motor harekete geçecektir. Şu an biliyorsunuz stop konumunda. Stop konumunda olduğu için hareket etmemesi lazım motorun. Öncelikle sistemin beslemesini gerçekleştirelim. Bakın motor harekete geçmedi. Şu an herhangi bir hareket yok, ses yok. Da şöyle elimle isterseniz oynatayım. Şu an durur vaziyette. Fakat ne diyordu işlem basamaklarında? Dördüncü maddede inversör şalter üzerinde bulunan inversör anahtarı for konumuna getirin dedi. Yani ileri yönlü konuma getirmemizi istedi. Getirdim. Sesi de duyuyorsunuz. Motor şu anda hareketli durumda dönmeye başladı.
Hareket yönü soldan sağa doğru şekilde ilerliyor. Yani saat yönünde ilerliyor arkadaşlar. Dönüş yönü saat yönünde diye yazabilirsiniz raporunuzda da, burada da. İnversör şalter üzerinde bulunan inversör anahtarı stop konumuna getiriniz diyor. Ben şimdi stop konumuna getirdiğimde tekrar durması lazım. Evet, yavaşladı ve şu an duruyor. Bakın şu şekilde soldan sağa doğru olduğunu görüyoruz. Bazen videoda ters görünüyor gibi geliyor ama o yüzden bunu göstermek istedim. Saat yönünde dönüyor şeklinde yazabilirsiniz. 6. maddeye geldiğimizde ise inversör şalter üzerinde bulunan inversör anahtarı yani reverse konumuna getiriniz. Motor harekete geçecektir. Motorun dönüş yönünü gözleyerek kayıt ediniz demiş. Şimdi forward'dan stop'a gelmiştik. Stop'tan da reverse. Tam tersi yönde motorumun dönmesi lazım. Bakıyorum. Evet, şu anda sağdan sola doğru bir dönüş işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani ne diyebiliriz? Saat yönünün tersine bir dönüş var. Ben tekrar bunu durduracağım. Durdurduğumda siz saat yönünün tersine olup olmadığını gözlemleyebilirsiniz. Şöyle bakalım. Şu şekilde dönüyor bakın. Gördüğünüz gibi saat yönünün tersi olarak dönüyor. 3 fazlı sincap kafesli motorun bağlantı kontrolünü bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi 4.2 deneyimize, yani yıldız üçgen yol verme testine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftaki ikinci ve son deneyimizi gerçekleştireceğiz. Yıldız üçgen yol verme. Bu deneydeki bağlantı diyagramına baktığımız zaman iki tane yeni modülümüz var. Birincisi güç analizörü. Buradan bazı parametreleri okumak için bunu kullanacağız. İkincisi de yıldız üçgen başlatma anahtarımız. Burada bağlantıların yönünü değiştirerek ne yapıyoruz? Yıldız yol verme, üçgen yol verme şeklinde motorumuzu çalıştırıyoruz. Zaten bakın burada da pako şalterimiz var. 0, 1, 2 konumlarında. Birazdan da işlem basamaklarına baktığımız zaman 1'e getirince yıldız, 2'ye getirince üçgen şekilde yol verdiğimizi bize zaten söyleyecek, deney föyümüzde yer alıyor bu. Şimdi arkadaşlar bunun uygulama kısmına baktığımızda şuradaki bakın 3 fazdan çıktığım zaman sigorta setine girmem lazım. Deney seti üzerinde 3 fazdan çıkışımı aldığımda Şuradaki fuse set, deney seti üzerine geliyorum. Aynı şekilde renklendirmelere de dikkat ettim. Birinci fazım kırmızı, ikinci siyah, üçüncüyü sarı olacak şekilde. Daha sonra bu sigorta setinden çıktıktan sonra güç analizörüne giriş yapıyorum. Çünkü ölçümlerimi buradan gerçekleştireceğim. Bu güç analizörünü devreye bağladıktan sonra bağlantıma devam ediyorum. Şurada gördüğünüz yıldız üçgen başlatma şalteri sıfır konumunda, bakın Pako şalter de burada sıfır konumundayken normal şekilde biz motorumuzu çalıştırıyoruz. Fakat yıldız yol vermek istediğimizde şalteri 1'e, üçgen yol vermek istediğimizde de 2'ye getireceğiz. Bu şekilde bağlantılarımızı daha sonra buradan bakın çıkış alıyoruz. Ve 3 fazlı sincap kafesli motorumuza giriş yapıyoruz. Burada işte bu motoru çalıştırmamızın yöntemi nedir? Oradaki yıldız üçgen modülünü kullanmak. Normalde bir önceki deneyde biliyorsunuz şuradaki gibi kısa devrelerim vardı. Ama şu anda kısa devrem yok. Giriş yapıyorum. Buradaki bağlantım yıldız üçgenin girişine tekabül ediyor. Daha sonra oradan aldığım çıkışı getiriyorum. Tekrar burada bakın sincap kafesli motoruma giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ben bu motora nasıl yol vereceğimin kararını vermiş oluyorum. Şimdi işlem basamaklarına geçelim. Sistemi nasıl çalıştıracağımıza dair. Geçen dönem, daha doğrusu geçen yıl ikinci dönem biz bunun çalışmasını gerçekleştirmiştik. Hemen hemen aynı sonuçlara ulaşmamız gerekiyor. Bunları bir kontrol edeceğiz arkadaşlar şimdi. Birinci madde zaten standart. Malzemeleri deney masası üzerine yerleştirmemiz söyleniyor. Diyor ki yıldız üçgen yol verme modülü üzerinde bulunan başlatma anahtarını bir konumuna ayarlayınız diyor. 3 fazlı güç kaynağı modülü üzerinde bulunan 10 konumuna basarak motoru çalıştırınız. Yani sıfırdan değil de direkt birden yıldız konumunda bizim çalışmamızı istiyor. Orada I olarak gösterilen aslında şu arkadaşlar. Yani bu 10 anahtarına basmamız isteniyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Yıldız üçgen başlatma şalterimizi bir konumuna, yani yıldız bağlantı konumuna getirmiş oluyoruz. Ardından da sistemin beslemesini, enerjilendirilmesini sağlayacağız.
Evet, şu anda motorumu çalıştırdım. Kalkışta biraz daha yüksek akım çekiyor. Zaten şuradaki tabloya da baktığınız zaman arkadaşlar, yıldızda kalkış akımı, kalkış gerilimi ve kalkıştaki güç faktörünü soruyor bize. Bir de çalışma sırasında ben bu videoyu çekmeden önce çalıştırdığım için kalkışta ani bir akım çekti. Geçen yılda zaten bu değerlerde çekmişti. 0.919 amperlik kalkış akımım var. Çalışma akımım yani bir müddet sonra artık kendini rutine çekiyor. Bu bütün aslında elektriksel sistemlerde böyledir. İlk şalteri kaldırdığınızda ani bir akım çeker. Biraz daha yüksek olur bu. O yüzden sigortaların sınırda değil de bir tık yukarıda seçilmesi, akım değeri olarak bir tık daha yukarıda seçilmesi bu yüzden istenir. Arkadaşlar yıldız çalışmada 0.919 amper kalkış akımım, gerilimim ve güç faktörüm bu şekilde. Çalışma artık bir müddet çalıştıktan sonra dediğim gibi kendini rutine alıyor. Şu değerleri görmemiz lazım. Şunu yakalamak biraz daha acelecilik, yani hızlı davranmayı gerektiriyor. Ama rutine aldığında şunları görüyorsak zaten sistemimizde doğru çalışıyordur. Çalışma akımım 0.317 ampermiş. Güç analizörüne bakıyorum 0.320. Zaten neredeyse aynı. Çalışma gerilimim 229.4 voltmuş. Burada da 232. Güç faktörüm de 0.20. Burada da 0.21 olarak çıkmış. Yıldız bağlantıda bu şekilde ölçtüğümüz akım, gerilim ve güç faktörü değerleri. Şimdi üçgen bağlantıya geçeceğiz. Bunun için sistemi tekrar kapatıp yıldız bağlantıdaki gibi aşamaları takip ederek çalıştıracağım arkadaşlar. Şu an sistemin beslemesini kestim. Şalterimi iki konumuna getirerek üçgen yol verme şekline getirmiş oluyorum. Bakın şurada da yazıyor arkadaşlar. Yıldız üçgen yol verme modülü üzerinde bulunan başlatma anahtarını 2 yani üçgen konumunu ayarlayınız. 3 fazlı güç kaynağı modülünü motoru üçgen olarak çalıştırmak için devreye alınız. Yani şu anda sistemimizi tekrar beslememiz isteniyor. Motorum çalışmaya başladı. Bakın şu an yüksek bir akım çekti yine. Yani normalde 1.50'lerde başladı bu. Daha sonra yani dediğim gibi biraz hızlı davranmak gerekiyor. Ani bir akım çekiyor. Yani ani olan bir şey ve kendisini daha sonra çalışma rutinine getiriyor. Biz geçen yılki ölçümümüzde de kalkışta 1.519 amper ölçmüşüz. Çalışma gerilimimizi Kalkışta 228.7, güç faktörümüz 0.388 iken kendini rutine aldığında artık 1.09 amperi görmüşüz. 228.7 volt çalışma gerilimi, 0.173'te güç faktörünü görmüşüz. Şimdi şu değerleri gördüğümüzde dediğim gibi yine ne yapacağız? Doğru bir şekilde çalışmamızı, deneyimizi gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, az önceki sonuçlarda da okuduğumuz gibi 1.111 veya 1.10 amper akımım var, çalışma akımım. Motora ait bu çalışma akımı. 230 volt gerilimim, 0.171'de güç faktörüm var. Geçen sene 0.173 olarak bulmuşuz. Yani sonuçlarımız geçen senekiyle uyumlu, doğru bir şekilde çalışmamızı gerçekleştirmiş olduk. Bu şekilde tabloları da arkadaşlar deney raporunuza yazarak siz de bu haftaki uygulamanızı gerçekleştirmiş olacaksınız. İyi çalışmalar dilerim.